Other illuminated information signs and placards. Our family here at Pegasus Airlines wishes you a pleasant flight.
Yani Yağmur'un bir hareketli kitap kitabı vardı.
Değerli misafirlerimiz ve sevgili çocuklar, Türkiye'nin en yeni ve çevre dostu uçaklarına sahip Pegasus Hava Yolları'nın P C iki bin yedi yüz otuz iki sefer sayılı Aslı isimli Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz uçağına hoş geldiniz. Kayseri Erkilet Havalimanı için uçuş süremiz yaklaşık bir saat olacaktır. Ben kabin amiriniz Evren ve ekip arkadaşlarım bu uçuşta sizlere yardımcı olmaktan memnuniyet duyacağız. Geç kalkışımızdan dolayı özür diler, iyi uçuşlar dileriz. Dear our guests and children, Pegasus Airlines, home to the youngest and environment-friendly fleet in Turkey, would like to welcome you on board our Boeing seven three seven eight hundred named after Aslı. Flight time to Kayseri Erkilet Airport will be one hour.